Doğanın, yani dişil enerjinin ne kadar yüce olduğunu ve bu yüceliğin nereden geldiğini size anlatmak istiyorum. Şu son 3 gündür parkta yaşadığım ortamdan yola çıkarak, ilham alarak kabul edicilik, kabul etmek, herkesi, her şeyi, içinde bulunduğun durumu, sorunları, her şeyi kabul etmek. En önemlisi ne biliyor musun? Kendini kabul etmek. İşte sevginin, sevgi frekansının, sahip olduğumuz yeteneklerin kilidi bu. Kabul etmek. Kabul etmek demek sevgi göstermektir. Ama bunu verici bir yerden sevgi vermekten değil. Bu içinden doğan bir enerjidir. Burada oturuyorum. Kaplumbağa geçiyor. Kelebekler uçuyor. 3 gündür yanıma gelen bir kedi var ve sadece yanımda yatıyor ve temizleniyor. Karıncalar bacağımda yürüyor. Yaprak üstüme düşüyor. Bir şey yapmadan sadece var olarak beni kabul ediyor. Beni ondan biri, yani o doğanın bir parçası olarak beni kabul ediyor. Zaten topraklanıyorum ve burada enerjisel bir çalışma da var. Yani bir yandan temizleniyorum da ve benim frekansımı yükseltiyor. Güzel kadınlar, her birinizin içinde bu güç var. Bu yüce güç, o hassaslık var ya, işte o hassaslık bu yüce güç. İşte bu özelliklerimizi kabul edersek o zaman güzel bir hayat yaşayacağız. Hayatı gerçekten yaşayacağız. Hayatta kalma modundan çıkacağız. Bu versiyonuna evrilmek bir süreç ama mümkün bir süreç. Ben de danışmanlıklarımda bunu yapıyorum işte. Şefkatle, sevgiyle kendini nasıl evrimleştirebileceğini anlatıyorum. Ve böylece hayatındaki sorunların teker teker dönüştüğünü görüyorsun. Her zaman bir sorun olabilir ama önemli olan yaşamak ve kabul etmek. Zaten sorunlarından evrimleştikçe sen de insanlara ilham oluyorsun. Senin gücün. O challenge'lardan, o sorunlardan evrimleşmek zaten senin olayın. Gel bunu birlikte yapalım. Benimle çalışmak istersen açıklamada detaylar var.